Artık kendi markanız için yüzlerce dolar reklam parası vermenize gerek yok. Yapay zeka o işi kolay bir şekilde hallediyor. Başta gördüğünüz kola ve Hacı Şakir mini odaları gibi. Peki bunu kendiniz nasıl yapabileceksiniz? Öncelikle ChatGPT'ye gidiyoruz ama sizi burada uğraştırmayacağım. Çünkü promptları zaten yazdım ve vereceğim. Birincisi resim için bir prompt, ikincisi de video için bir prompt. Ben bir tane Nike için hazırladım. Şu şekilde dedim ki ChatGPT'ye, logosunu attım, dedim ki bunun bana bir promptunu yapabilir misin? Ama sizin yapacağınız burayı kopyalayıp kendi logonuzu atmak ve bunu ona çevirmesini söylemek ChatGPT'ye. Aldım. Gemini'ye geldiğimizde Nano Banana seçeneğini buradan seçip bana gördüğünüz üzere yapıştırarak bir resim yapmasını istedim. Karşımıza şöyle yakışıklı bir resim çıktı. Şimdi bunu videoya çevireceğiz. Onu da Pixverse üzerinden yapıyoruz arkadaşlar. Ve ChatGPT'den bu sefer video promptunu alıyor. Buraya yapıştırıyoruz. Sonrasında oluştur tuşuna basıyoruz ve karşımıza şöyle bir video çıkıyor. Gerekli olan prompt ve linkleri yorumlara pinledim arkadaşlar.